Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi. Bu videomuzda da buhurdan bahsedeceğim. Bu buhur reçine olarak közün üstünde yakılarak duman şeklinde kullanılır. Reçinesi budur. Bu şekilde ısının üzerine konulduğu zaman dumanı çıkar. Bu görmüş olduğunuzda öz yağıdır. Yani Akgünlük'te, Frengincense'de denilmektedir. Birçok şifai vesilesi vardır. Özellikle zihin gelişiminde çok faydalı olduğu söylenmektedir. Ben sağlık konusunda çok fazla girmeyeceğim. Bu buhur oldukça iyi kalitede bir buhur olduğunu söyleyebilirim. Renk böyledir ama renk kokularda çok da önemli bir faktör değildir yani. Bu reçineler karışık reçinelerdir. Gördüğünüz gibi birçok çeşit vardır. Bunlardan duman çıkıyor. Bunlardan da sıvı buhurdan kullanıyorsanız 1-2-3 damla suyun içine attığınız zaman alttan ateş ile ısıttığınız zaman o 3 damla bütün odayı kokutmaya yeterlidir. Fiyatı da oldukça uygundur zaten. Hemen herkesin kullanması gereken, tütsülenmesi lazım olan günlerde evin kokusunu değiştirmek ve negatif enerjiyi en aza indirgemek için kullanması gerekebilir. Koku için de kullanılabilir. Yani genel olarak ak günlükte denilir. Yani Arapça olarak bakor, Türkçe olarak buhur oldukça güzel bir raihaya sahiptir. Tamamen natüreldir. Bu videoyu da çok fazla uzatmasam da olur diye düşünüyorum. Çünkü çok anlatacak bir şey yok. Her şey yani gördüğünüz gibi.
Daha fazla uzatmayayım. Tekrar başka bir videoda görüşmek üzere. Bundan sonraki video başka bir natürel koku çekmeyi düşünüyorum. Sağlıcakla kalın. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi.